Oh, iftar vakti de yaklaşıyor ya. Saat yediye geliyor. Gideyim de hem bir fırından e, ekmek alıp geleyim ya hemen. Şöyle şuradan ineyim. Bir fırından ekmek pide alıp geleyim hemen. Bir fırına gideyim. Kapıdan geçemiyorum. <clears throat> Hemen gideyim hemen. Çabuk iftar vakti gelmeden çabuk gitmem lazım. Çabuk fırlamam lazım. Çabuk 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 çabuk. İftar vakti gelecek. O şöyle markete gireyim. Hemen markete gireyim. İnek kardeş çekil şuradan. Hemen almam lazım ekmek. Ekmeğimi aldım. Hemen eve gitmeliyim. Çabuk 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 çabuk. Zaten evde hanım falan sofrayı hazırlamıştır. Hemen eve gideyim. Çabuk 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 çabuk. Birazdan iftar vakti gelecek. Çabuk yetişmem lazım. Çabuk. Oh koş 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 koş. Çabuk. Şöyle çıkayım. Dur, mutfak aşağıda, mutfak aşağıda, mutfak aşağıda. Çabuk aşağı inmem lazım. Çabuk aşağı inmem lazım. Ah, giriş nerede kaldı ya? Yemin ediyorum girişi unuttum ya. Evi dönüyorum resmen. Oh, yetiştim. Oh, tam zamanında yetiştim mi? Evet evet bey, tam zamanında yetiştin. Hadi çabuk. Otur da hadi başlayalım. Yemekleri ben de hazırlıyorum. Tamam, hazırla hazırla. Ben de ekmek aldım geldim. Evet, iftar vaktine az kaldı. İftar vaktine kadar burada bekleyeyim. İftar vaktine beş dakika falan kaldı. Baksana gün batıyor. beş dakika kaldı iftar vaktine. Şöyle saatimden bakayım. Oo, tam iftar vakti. Çabuk patladı topu. Şöyle. Oh, hadi top patladı. Hadi o zaman çabuk alalım da yiyelim. Top patladı. Oh, çok susadım, suyu alayım. Oh. Oh. Oh, tamam içtim. Şimdi yemek. Gel buraya.